Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Boran'ı bekleyen kötü gelişmeler neler? Alya herkesi nasıl şaşırtacak? Videomuza geçmeden önce artık Boran'a tahammülümüz kalmadı diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. Aslında Boran karakterini canlandıran oyuncu Burç Kümbetlioğlu'nun da Boran'a tahammülü kalmadı fakat senaristler inat ettiler, dizinin reytinglerini düşürme pahasına Boran'a başrol muamelesi yapmaktan vazgeçmiyorlar. Neyse ki artık Boran için kötü, Alya, Cihan ve bizler için güzel bölümler başlıyor. Bulgarların gelmesiyle neye uğradığını şaşıracak olan Boran, Alya ile evliyken birlikte olduğu metresinin de gelmesiyle iyice köşeye sıkışacak. Boran'ın içine düşeceği durum, Alya'nın ondan hızlı bir şekilde boşanmasına yardımcı olurken oğlunun velayetini almasını da sağlayacak. Boran'ın ise Ecmel'le ittifak yapmak dışında başka bir seçeneği kalmıyor. İlk hedefleri ise Cihan'ı güçsüz düşürmek. Bunu yapabilmek için aşireti onun elinden almaları gerektiğinin farkındalar. Bu nedenle ilerleyen bölümlerde Cihan'ın sevkiyatlarında çok fazla problem yaşandığına şahit olabiliriz. Alya'nın hamilelik haberi ise gelecek bölümlerin en güzel gelişmesi olacak. Tabii bu haberin Boran için de ne büyük bir felaket olacağını söylememize gerek yok. Alya'nın Cihan'dan hamile kaldığını öğrenen Boran artık kayışı iyice koparacak ve yapacağı hatalarla kendi sonunu da hazırlamaya başlayacak. Cihan ve Alya'nın mutluluklarını baltalamak isteyecek olan Boran, Cihan'ın ilk aşkı Meryem'e ulaşacak ve onun Mardin'e gelmesini sağlayacak. Boran Cihan'ın Meryem'i görünce Alya'dan vazgeçeceğini düşünüyor fakat böyle bir şey olmayacağını biliyoruz. Bu saatten sonra değil Meryem, kim gelirse gelsin Cihan ve Alya'yı ayıramayacaklar. Kaya ve Zerrin konusuysa gereğinden fazla uzadı. Daha düne kadar Kaya bebeğin kendisinden olduğunu öğrensin diye bekliyorduk. Şimdi ise Kaya bebeğin yaşadığını öğrensin diye bekler olduk. Ayrıca birinci bölümden bu yana kavuşamayan tek çiftte onlar kaldı. Bu durum artık seyircilerin de tepkisini çekmeye başladı. Senaristlerin bu tepkileri dikkate alacaklarını ve sevdiğimiz ikiliyi sezon bitmeden birbirlerine kavuşturacaklarını düşünüyoruz diyerek Uzak Şehir analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.